Üçüncü Bölüm. Fil ashabının mahvedildiği sıralarda Abdülmuttalib'in sevgili gelini Amine artık anne olacağı günlerin eşiğinde sayılırdı. Ancak onda hamile kadınlarda görülen ve bir kadını adeta sarsan hallerden hiçbiri yoktu. Kendi de şaşıyordu buna. Ne rengi değişmiş, ne bulanma ve kusma gibi hallere düşmüş, ne de taşıdığı çocuğun varlığını ve sıkıntısını hissetmişti. Kız Amine, yoksa sen hamile değil misin diyenler oluyor, o da gülüp geçiyordu. Abdülmuttalip gelinleri içerisinde en çok Amine'yi seviyordu. Bunun iki sebebi vardı. Biri sevgili ve rahmetli oğlu Abdullah'ın bir emaneti olması, diğeri de ta Peygamber İbrahim Aleyhisselam'dan beri atadan oğula geçerek gelen nurun oğlu Abdullah'tan sonra Amine'nin yüzünde tecelli etmesiydi. Karşısında kabile reislerinin bile söz söylemeye cesaret edemedikleri Abdülmuttalip, bütün bu heybetine rağmen odasına giren Amine'yi oturduğu yerde karşılamaya gönlünü razı edemiyordu. İhtiyar haliyle ayağa kalkıyor, hürmet dolu bir sesle "Buyur kızım" diyordu. "Babacığım, neden zahmet ediyorsun? Neden kalkıyorsun ayağa? Benim gelinim her türlü hürmete layıktır. Ben daha fazla hürmet edemediğim için üzgünüm. Ama ben utanıyorum babacığım. Bu kadarını yapmazsam ben de utanıyorum kızım. Bırak son günlerini yaşayan bir ihtiyar canının istediğini yapıversin." O zaman Amine bir şey diyemiyordu. Hafifçe bir kızartının süslediği yüzünde gülümseme beliriyor, başını öne eğiyordu. Amine doğuracağı güne kadar hamile olduğunu bilemez şekilde rahattı. Sürünür gibi ilerleyen iki gözü kör bir adam Abdülmuttalib'in kapısını çaldı. Bir çocuk çıktı dışarı. Adamın haline bakılınca "Ne istiyorsun?" diyemedi. Fakat kapının açıldığını duyan dilenci, "İki gözüyle iki ayağını vererek kurtulan bir mücrime acıyın" dedi. Çocuk bu sözleri içeridekilere ulaştırdı. Abdülmuttalip yerinden doğruldu, bir bakayım diyerek çıktı. Geleni görünce dudaklarının arasından hafif bir mırıltı halinde tek bir kelime süzüldü. Üneys.
Hatırası onu iki hafta önce meydana gelen müthiş hadiseye götürdü. O günün sağ kalanlarından biri ve filin bakıcısı Üneys. Buyur ya Üneys. Karnım aç ey Abdülmuttalip. Rahat konuşamıyordu. O hadisenin dehşetiyle mi yoksa vücudunda meydana gelen büyük sarsıntıyla mı bu hale geldiği bilinmiyordu. Her zaman kapımız sana açıktır ey Üneys. Ama ben utanıyorum. Çok utanıyorum. Sen bir defa içeri gir bakalım. Üneys'in önüne yemek getirildi. Karnını doyururken, biz olsak size böyle davranmazdık. Böyle söyleme ya Üneys. Belki siz daha iyi davranırdınız. Üneys ağzındaki lokmayı yuttuktan sonra Abdülmuttalib'e döndü. Bizim size nasıl davrandığımızı bilmeyen kaldı mı? Ortada yapılmış hiçbir kötülük yokken on binlerce askerle haftalar boyu yürüyüp üzerinize geldik. Halbuki siz bizi bilmezdiniz, biz de sizi bilmezdik. Daha sonra ilave etti. Ama mahvolduk. Allah mahvetti bizi. Bize layık da buydu. Siz böyle bir maksatla bizim oralara gelmiş olsaydınız, size bir içim su, bir tek hurma vermezdik. Ama sizde asalet var. Bizi misafir ediyorsunuz. Ben senin orduya geldiğinde duymuştum bunu. Neyi? Ovada insanların, dağda yırtıcı kuşların senin sofranda beslendiğini. <laughs> Geç onları ya Üneys. Bize günden bahset. O gün. Evet, o gün yıldırım çarpması gibi bir şeydi. Ne olduğumuzu bilememiştik. Ordumuza, güç ve kuvvetimize büyük bir güvenimiz vardı. Kabe'yi yıkacağımıza ve bize engel olanları kırıp geçireceğimize yüzde yüz inanıyorduk. Hiçbir kuvvetin bizi durduracağını kabul edemezdik. Allah mahvederdi. Kendimizi dünyanın hakimi zannederken, göz açıp kapayıncaya kadar biçilmiş ekin demetleri gibi serildik kaldık. Önündeki son iki lokmayı da midesine indirdikten sonra devam etti. Ben filin kalkmadığını gördüğüm zaman bu işte bir bit yeniğinin bulunduğunu anlamıştım. Dönmemiz lazım. Fil keyfinden böyle yapmıyor diyen bir sesi duyar gibiydim. Hele geriye sağa sola gidip de Mekke tarafına doğru yürümediğini görünce bir takım gizli kuvvetlerin işe el koyduğuna, bizi kendi halimize bırakmayacağına yemin edecek hale gelmiştim. Bu duygularımı Ebrehe'ye anlatmak istedim ama o burnundan soluyordu. Kimseyi dinleyecek, söz anlayacak durumda değildi. Zaten çok geçmedi. Kuşlar bastırdı bizi.
Ebrehe ne oldu peki? Ebrehe'yi son olarak atı yere serilmiş halde gördüm. Şimdi kaçıyordu. Arkasından, "Yiğit sen şimdi kaçma Ebrehe. Başımıza bu belayı sen getirdin, melun herif" diye bağırdım. Ayaklarım tutmuyordu. Onun da yere çöküverdiğini gördüm. Zaten son gördüğüm manzara da bu oldu. Birden, birden dünyanın kapkaranlık kesildiğini zannettim. Meğer gözlerim kör olmuş. Bir daha kimin ne olduğundan hiç haber alamadım. Çünkü herkes canının derdine düşmüştü. Herkes inliyor, herkes feryat ediyordu. Hiç kimse kendi şahsından başkasını düşünecek durumda değildi. Ara sıra Ebrehe'ye lanetler yağdıran sesler duyuluyordu. Ben de katılıyordum bu lanetlemelere. Ama bunlar neye yarıyordu ki? Daha sonra sürüne sürüne nereye gittiğimi bilmeden o lanetli yerden ayrıldım. Sizin adamlarınız tarafından bulundum. Gördüğünüz gibi. Dilene sürüne ömür tüketiyoruz. Peki fil ne oldu? Hiç bilgim yok. Üneys giderken ilave etti. Allah'ın himayesinde olduğunuz muhakkak. Bu beytte hiç şüphe yok ki Allah'ın evi. Yine bekleriz ya Üneys. Her zaman gelebilirsin. Fil hadisesinden elli iki gün sonra Rebiülevvel ayının on birini on ikiye bağlayan gece. İran hükümdarı Kisra daldığı derin uykudan fırlayarak uyandı. Müthiş bir çatırtı, bir sarsıntı duymuştu. Etrafına göz gezdirdi. Bir şeycikler yoktu. Hanımı da aynı gürültüyle uyanmıştı. Rüya gördükleri kanaatiyle tekrar yattılar. Fakat uyuyamadılar. Çünkü dışarıda insan sesleri, haykırışmalar vardı. Feryatlar duyuluyordu. Bu arada hizmetçi kapıya vurdu. Ne var, ne oluyor? Saray yıkıldı sultanım. Halimiz perişan. Kisra yatağından fırladı. Çabucak giyindi. Gerçekten de sarayın bir kısmı harabeye dönmüştü. Kubbeler çökmüş, duvarlar yıkılmıştı. Yıkıntı altında kalan bir hizmetçi avazı çıktığı kadar bağırıyordu. İçinde oturulamayacak hale gelen sarayın etrafındaki evlerde hasar yoktu. Sabahleyin enkaz hakkında verilen raporda on dört tane burcun yıkılmış olduğu kaydediliyordu. Kisra, öğle sonu devletin ileri gelenlerini toplantıya çağırdı. İranlıların mukaddes ateş geceleri de bu gece garip hadiselere sahne oluyordu. Burası onların ibadethanesiydi. Bin senedir burada hiç sönmeden devamlı ateş yakılmış, bu ateşe tapılmıştı.
Ocakçılık vazifesini gören kişi hem dinine olan bağlılığı hem de sonunun tehlikeli olacağı korkusuyla ortadaki ateşi harıl harıl yakıyordu. Bütün vazifesi bu ateşi söndürmemek, devamlı yanar halde bulundurmaktı. Ara sıra kıpkızıl kor haline gelen ateşe secdesini yapıyor, onun karşısında yalvarıp yakarıyor. Kulluk borcunu arz ediyordu. Daha sonra yığın yığın duran odunlardan birer ikişer atıyordu. Yıllardır bu görevini seve seve yerine getirmişti. Bir an ihmalkar davranıverse sonunun hiç de iyi olamayacağını adı gibi biliyordu. Üstelik bu konuda yapılacak ihmalkarlık, Tanrı'nın yaşamasını istememek gibi bir mana taşımaktaydı. Her şeyini borçlu olduğu Tanrısını yaşatmaksa onun boynunun borcuydu. Etrafındaki insanlar gibi onun düşünce sahası da bu inanç çerçevesinin dışına taşmıyordu. Demek ki ben uğraşıp didinmesem bu Tanrı yaşayamayacak. Hayatı benim elimde olan Tanrı nasıl beni ve bütün alemleri yaratabilir? Diyemiyordu. Harıl harıl yanan ateşin üzerine birkaç odunu daha büyük bir hürmetle uzattıktan sonra isleminderin üzerine oturdu. Koyduğu bu odunlar yanıncaya kadar rahatça birkaç saat geçerdi. Şöyle hafif hafif bir uyku bastırır gibi oldu. Havaların daha yavaş yavaş ısınmaya başladığı bu günlerde geceleri ateşin başı hala seviliyor, isteniliyordu. Çok tatlı bir uykuyla gözlerinin kapanmakta olduğunu hissediyordu. Bir dakika sonra horlamaya başlamıştı bile. Kaç saat uyuduğunu bilmiyordu. Öten horozların sesleri onu uyandırdı. Koyduğu odunların yanmamış olduğunu görünce yerinden fırladı. Halbuki onları koyarken altında kucak dolusu ateş vardı. Yaş odun mu koydum ki diye mırıldandı. Halbuki buraya yaş odun gelmez, getirilmezdi. Kupkuru odunlardı. Üste koyduğu odunlar yanmadığı gibi ateş de sönmeye yüz tutmuştu. Derhal kalan ateşleri bir araya getirdi. Üflemeye başladı. Fakat bütün çabaları boşa gitti. Ateş sanki başkası tarafından söndürülüyordu.
Kısa zamanda koca ocaktan ateşten eser kalmamıştı. Teessür içerisinde ayağa kalktı. İz çökmüş olan yüzünün korkudan sarardığı fark edilmiyordu. "Söndü, söndü!" diye sayıkladı. Başına taş yağacağı endişesiyle bekledi. En azından ateşkedenin tepesine geçeceği muhakkaktı. Olduğu yerde bir zaman donmuş gibi kaldı. İnandığı, yıllardır uğruna baş koyduğu taptığı tanrısı sönmüş, yerinde kül yığınları kalmıştı. Ani bir kararla yerinden fırladı. "Söndü, söndü!" diyerek saraya doğru koşmaya başladı. Sokaklar sessizdi. Ancak onun ölçüsüzce haykırışını duyanlar, nelerin olup bittiğini anlamak üzere başlarını uzatmışlar. "Yangın var!" dercesine deli gibi koşan bu külhan ateşçisini görmüş ve önemsemeyerek içeri çekilmişlerdi. Adam hala sağın solun rahatsız olacağını düşünmeden "Söndü, söndü!" diye alabildiğine bağırarak deliler gibi koşuyordu. Saraya vardığı zaman kimsenin kendisiyle ilgilenecek durumda olmadığını anladı. İran başkadısı Mubedan sabahleyin yatağından düşünceli bir halde kalktı. "Neyin var? Ne oldu?" Sualini bir şey yok diyerek cevaplandırdı. Kahvaltısını bitirirken gelen bir memur, Kisra'nın yapacağı bir toplantıda hazır bulunmak üzere öğleyin saraya gelmesini bildirdi. Öğle sonu Kisra'nın başkanlığında yapılan toplantıda sarayın on dört burcunun yıkıldığı dile getirildi. Kisra, "Adeta saray temellerinden sarsıldı. Müthiş bir şey bu," diyordu. Başkadı Mubedan söz aldı. "Bu gece rüyamda tatsız şeyler oldu. Dicle nehrinin kenarındaydım. Birden azgın, serkeş develer gördüm. Ağızlarından köpükler saçılıyordu. Önlerine kattıkları Arap atlarını Dicle'ye doğru sürüp getiriyorlardı. Derken önde atlar, arkada develer olmak üzere Dicle'ye daldılar ve yüzüp geçtiler. İran topraklarına yayılmaya başladılar. Öyle ki göz alabildiğine uzanan ovalarda bu azgın ve serkeş develerden başka bir şey görünmez olmuştu. Dehşet içinde uyandım. Bu rüyamı sarayda meydana gelen bu hadiseyle bir alakası olabilir diye anlatmış bulunuyorum. Bu arada toplantı salonuna yüksek rütbeli bir memur girdi. Kisra, "Ne istiyorsun?" dedi. "Sultanım, felaket," diye cevap verdi. "Ne olmuş?" Ateşkedenin hizmetçisi geldi. Kisra etrafına bakındı, yanındakilere sorar gibi. "Aptallığın lüzumu yok. Ateşkede hizmetçisinin gelmesi nasıl bir felaket olabilir?" "Ateş sönmüş sultanım." "Anlayamadım. Ateş mi sönmüş?" "Evet sultanım, ateş sönmüş."
Toplantıda bulunanlar Kisra'nın yüzünün sarardığını fark edemediler. Çünkü verilen haber onları da sarsmış, neşelerini iyiden iyiye kaçırmıştı. Çağır bana şu pis herifi. İçeriye gerçek manasıyla pis bir adam girdi. Ne kadar uğraşılsa bir insan bundan daha pis hale getirilemezdi. Söyle, gerçekten mi söndü ateş? Evet sultanım. Neden bakmadın? Senin orada vazifen nedir? Baktım sultanım. Bütün gayretime rağmen yakma imkanını bulamadım. Daha sonra birkaç adım attı. Başını biraz daha kaldırdı. Yanık sakalının daha iyi görünmesini sağladıktan sonra üflerken yandı sultanım. Kisra memura döndü. En kısa zamanda ateş tekrar yakılsın. Yarın bu adamı o ateşte yakmak suretiyle cezalandıracağım. Adam dışarı çıkartıldı. Çıkarken, iyi ama benim bir suçum yok ki diye mırıldandığı duyuldu. Korkudan ayakları tutmaz hale gelmişti. Adam çıktıktan sonra Kisra, garip şey diye mırıldandı. Anlayamadığımız bir takım hadiseler oluyor. Sözlerine devam edemedi. Yeni bir habercinin geldiği bildirildi. Tez içeri alın. Sonra toplantıdakilere döndü. Yeni bir felaket haberidir. Hiç şüphe etmiyorum. Konuşan olmadı. Toz toprak içerisinde kalmış bir adam içeriye girdi. Tez söyle, ne diyorsun? Sultanım, Save Gölü'nün bu gece birden kuruduğunu gördük. Gün görmüş ihtiyarlar, koca bir göl bir gecede kurumaz, bunda bir iş olmalı, mutlaka sultanımıza duyurulsun dediler. Atımı atlayıp geldim. İyi ettin. Aslında iyi edilen bir şey yoktu. Memnun kalınacak bir haber değildi. Koca bir göl durup dururken neden kurur, neden suyu çekilirdi? Sırrına akıl erdiremedikleri bir takım hadiselerin karşısında bocaladıkları muhakkaktı. Bu arada zihni yine ateşe takıldı. Bunca yıldır itinayla akılan, hem kolay tutuşması için iyice kurutulduktan sonra getirilen odunlarla bir külhan neden yanmasındı? Yerinden kalktı. Meclis üyeleri toplantısının sona erdiğini zannederek kalktılar. Hep birlikte ateşkedeye gideceğiz, dedi.
Ateşkede'ye geldiklerinde oradakilerin de çaresizlik içerisinde olduklarını gördüğü zaman sendeledi. Gerçekten yanmıyordu. Kendisi muayene etti. Kupkuru, çıra gibi odunlardı. Bununla birlikte bu odunları tutuşturmanın imkanı yoktu. Saatlerce ciddi bir gayret sarf ettikten sonra bu işin olmayacağı kanaatiyle oradan ayrıldı. Ateşkede'den çıkarken, "Adamın kabahati olmadığı belli, affettim," dedi. Aynı gece Semave deresinin suyla dolup taştığı görüldü. Halbuki bu derenin yıllardır suya hasret kaldığını herkes biliyordu. Kisra bu konuda müşavere etmek üzere bir takım tavsiye etmesi için Busra Meliki Numan bin Münzir'e bir mektup yazdı ve hemen gönderdi. Numan Abdülmesih bin Hayyam adındaki bir bilginini Kisra'ya gitmek üzere yola çıkardı. Kisra, Abdülmesih'e olanları anlattıktan sonra, "Bu konuda neler söyleyebilirsin?" dedi. Abdülmesih başını eğdi ve bir müddet düşündü. "Bu konuyu aydınlatabileceğimi zannetmiyorum. Bununla beraber Şam tarafında Cabiye'de oturan dayım Satih'le bir görüşsem size bir cevap getirebilirim," dedi. "O halde derhal yola çık." Abdülmesih hayvanına bindi. Biraz garip, hatta tehlikeli neticelere birer işaret olan bu hadiseler karşısında dayısının neler söyleyeceğini öğrenmek üzere Şam taraflarına doğru yol almaya başladı. Kisra'nın saraylarında on dört burcun çöktüğü gece, ticaret maksadıyla Mekke'de bulunan bir Yahudi bilginin de anlaşılmaz haller vardı. Nihayet yanında bulunan Hişam, Velid ve Utbe'ye, "Bu gece aranızda bir çocuk doğdu mu?" dedi. Hiç beklenmedik bir sözdü bu. Damdan düşer gibi lüzumsuz, manasız bir sual. Hişam, "Nereden icap etti bu sual?" "Nereden icap ettiğini sonra anlarsınız. Bana cevap verin. Bu gece aranızda bir çocuk doğdu mu?" "Biz çocuk doğurmayız. Eğlenmeyin benimle. Eğlenmiyoruz ancak bu halinde senin birazdan bir çocuk doğuracağını söyleyebilirim." "Yine eğleniyorsun ey Hişam." Velid söze karıştı. "Sen eğlenceye yol açıyorsun. Bu gece bir çocuğun doğması yahut doğmaması bizi ne alakadar eder? İşimiz gücümüz yok da bu gece çocuk doğuran oldu mu diye Mekke vadilerini mi dolaşalım?
Lat ve Uzza hakkı için söylüyorum ki sen kendinle eğlenilmesini ister haldesin. Bakıyorum akşamdan beri kabına sığamıyorsun. Söyle bakalım, senin asıl derdin nedir? Neyin var? Yahudi ciddi bir sesle, "Bu gece bir yıldız doğdu," dedi. Utbe kahkahayı bastı. "Bak işte, bu sözüne bütün kalbimle inanıyorum. Ama doğan yıldızın sayısı bir değil binlerce. Üstelik bu yıldızlar her gece doğar." Daha sonra önündeki şarap kadehini kaldırdı ve Yahudinin suratına serpti, kölesine seslendi. "Çabuk iki kırbaç su getir. Bu Yahudinin bu gece ayılacağı yok." Yahudi ağlayacak haldeydi. Yüzündeki şarabı silerken, "Hala eğleniyorsunuz benimle. Halbuki bu arada Velid onun yanına gelmiş, başını yakalamış, gökyüzüne çevirmişti. Halbuki gökte bir yıldız doğdu değil mi? Utbe, gel şu adamın göz kapaklarını patlatacak gibi ger. Bir bir saydır yıldızları." Üç adam, çakır keyif olmanın verdiği neşe içerisinde Yahudi ile alabildiğine eğlenmeye başlamışlardı. Ancak Yahudi ağzında bir bakla saklıyor, işi ciddiye alıyordu. Velid'in ellerine sarıldı, başını kurtardıktan sonra. "Bu gece bir yıldız doğdu diyorum size. Ahmet'in yıldızı. Allah'ın son peygamberinin yıldızı. Bu gece o peygamber hem de bu şehirde doğmuş olmalı. Bütün mukaddesatım üzerine yemin ederim ki Allah'ın en son peygamberidir. Artık İsrailoğullarından peygamberlik gitti. Ellerinden kitap da gitti. Yahudi alimlerinin kıymet ve itibarları kalmadı artık. Bu, onların öldürülecekleri hakkında verilmiş bir hükümdür. Araplar peygamberlikle kurtuluşa ereceklerdir. Ey Kureyşliler! Huzura kavuşun artık. Vallahi size dünyanın her tarafına ulaşacak bir şeref verilecektir.
Amine Hatun'dur onun annesi, o sedeften doğdu dürdânesi. Rebiülevvel ayının nicesi, on ikinci pazartesi gecesi. O gece ki doğdu ol hayrül beşer, annesi onda neler gördü neler. Dedi gördüm o Habibin annesi, bir acep nur ki güneş pervanesi. Fırlayıp evimden çıktı nagehan, göklere dek nur ile doldu cihan. Gökler açıldı yok oldu karanlık, üç melek gördüm elinde üç ışık.
Biri doğu biri batıda onun, biri damında dikildi Kabe'nin. İndiler gökten melekler saf be saf, Kabe gibi kıldılar evim tavaf. Yarılıp çıktı duvardan nagehan, geldi üç huri bana oldu ayan. Dediler oğlun gibi hiçbir oğul yaratılalı cihan gelmiş değil. Bu senin oğlun gibi kadri cemil, bir anaya vermemiştir o celil. Bu gelen ilmiyle dün sultanıdır, bu gelen tevhid irfan kanıdır. Bir adı Mahmud, bir adı Ahmet'tir, varlığı cümle aleme rahmettir. Amine eder vakit oldu tamam, ki vücuda gele ol hayrul enam. Doğdu o saatte o sultanı din, nura gark oldu semavatu zemin. Kim olmak isterse ateşten necat, aşk ile şevk ile etsin salavat. Es-salatu vesselam aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselam aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselam aleyke ya Nebi Allah.